Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta tsunamilerden kaçarak sona gitmeye çalıştığımız bir oyun oynayacağız. Şu anda görün bakın, arkadan tsunami geliyor ve biz de buradan hız kasıp sona gitmeye çalışıyoruz. Eğer sona gidersek oyunu kazanıyoruz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir like butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde oyuna başlayalım. Görün bakın, her yürüdüğümde soldan bir gücüm artıyor. Hatta burada bir tane yürüyen yol var. Yani bunun ne olduğunu unuttum. Neydi bu ya? Yürüyen makine, yürüyen yol. Neydi bu ya? Adını unuttum. Neyse, koşu makinesi diyeyim buna. Bunda hızımız arttıkça daha fazla hız kazanmaya başlıyoruz. Mesela örneğin şu anda 1.5 1.5 kazanıyorum ve hızım 50'ye çıktı. Böyle biraz hız kasıp ardından tsunami'den kaçmaya çalışacağız. Hatta bakın farklı dünyalar da var. Her dünyada farklı farklı tsunami oluyor. Şu anda biraz güç kasacağız. Hatta solda bir tane Robux var abi. 3 Robux'a iki katı hız var. Ben şunu bir almak istiyorum. Bakalım ne olacak. Bunu aldım. Aha, ne oldu? Şu anda galiba iki katı kazanıyorum. Evet, iki katı kazanıyorum bu arada. Şu an 3-3 kazanıyorum. Selo'ya biraz fark atmış olabilirim. Hatta bakın üstte bir tane bar var gördüğünüz gibi. Buradaki barı tamamlayınca herhalde bir sonraki koşu makinesine geçeceğiz. Ama bir dakika, ben bir tsunami'ye gitmek istiyorum. Şöyle bir tsunami'ye gitsem acaba nereye kadar ilerleyeceğim? Şu anda normal hızda koşuyorum. Bak mesela tsunami geliyor diyor. Ben onu anlayamadım. Tsunami nereye geliyor şu anda? Seviye 7 diyor. Bir de bu tsunami'lerin seviyesi vesaire de var. Şöyle bakayım bir ilerleyeyim. Aha, tsunami geliyor, dur. Tsunami geliyor. Tsunami geliyor. Aa, beni ittirdi. Bak işte yukarı çıkmanız gerekiyor hızlı bir şekilde. Tsunami'lerden korunmanın olayı bu. Hızınız iyi olursa tsunami geldiği zaman hızlıca yukarı çıkabileceğinizden dolayı tsunami'den korunursunuz. Ama şu anda bence ben bu tsunami'yi geçerim. Hatta şu otobüsün üstüne çıkacağım abi. Ama çıkamıyorum. Otobüsün üstüne çıkılıyor mu? Ha, tamam. Çıktım abi otobüsün üstüne. Şu an seviye 5 bir tane tsunami geliyor. Şöyle geldi, çok rahat bir şekilde geçtik zaten. Amacımız yüksek yerlere tırmanmak hızlıca. Hemen abi yeniden koşuyoruz tsunami gelene kadar. Şöyle bak, yine tsunami geliyor, hemen şuraya doğru tırmanacağım. Burası hatta bayağı bir yukarıda. Yani isterse 100 seviye gelsin yine bir şey olmaz. Hatta seviye 1 geliyormuş ya. Yani seviye 1 için hiç ben geri bile gitmem. Aa, vurdu bu arada. Seviye 1 olsa da vuruyormuş. Neyse abi, zaten sona çok yakınlaştık. Hemen sona gidelim. Sona gidince bizlere bir tane win verecek. Bu arada makinede çalışınca sizlere daha fazla koşma hızı veriyor ama normal yürürseniz görün bakın size 2 veriyor. Makinede 3 tane veriyordu. Şimdi mesela ben buradan win aldım. Ne oldu? Artı 1 win kazandım. Buradan bir tane pet de açabiliyorum. Hemen şu pet de açalım. Ne geliyor buradan? Garip bir yumurta petimiz var ve buradan noob geliyor. Hemen abi noob'u takalım. Bu gücümüzü 1.1x arttıracak. Şöyle biraz güç kasıp aslında daha hızlı bir şekilde bitirebilirim. Hatta şu yandan 5x hızı da mı alsam? Bak 39 Robux'muş. Bunu da alıyorum abi. Daha hızlı gelişmek için şu anda elimden geleni yapıyorum. Şu an 13-13 kazanıyorum. Hatta şurada bak 10x speed de bana doğru bakıyor da. Şu anda almayacağım onu. Şöyle biraz hız kasayım. Seviye 4'e vesaire geçeyim. Ardından hallederiz. Şöyle görün bakın, seviye atladığımız için şimdi makinemiz de gelişecek mi? Bakın makine geliştiğinde siz daha fazla hız kazanmaya başlıyorsunuz. Şu anda mesela 22 kazanıyorum. Şöyle hızım 1000 olsun, bir yeniden gitmeyi deneyeceğim. Bakalım ne kadar hızlı bitirebileceğim bu sefer. Sero da deniyor. Bakalım Sero'ya yetişebilecek miyiz? Hemen abi hızım 1000 zaten. Şu an Sero'yu bayağı bir fark atmışımdır. Oo, bu arada bayağı hızlı gidiyorum. Ben şu an çok rahat bitiririm bence oyunu. Şöyle hemen hızlıca koş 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 koş. Baksana Sero'nun hıza bak. Sero fark edin oğlum. Tur bindirdim sana. Tur tur. Tsunami kim kardeş? Ben bu tsunami'yi bitiririm çok rahat. Hemen abi şöyle koşacağım. Bir dakika, tsunami gelsin, ardından koşacağım. Tsunami geldi. Aha hemen şimdi hemen hızlı bir şekilde gidebiliriz. Aa, yine vurdu bu arada bu tsunami ya. Her bitirdiğinizde sizlere bir tane win veriyor ve bu winlerle Pet açabiliyorsunuz. Hemen abi şöyle gidelim ve winimizi alalım. Şuradan beleş win'i aldık. Bir tane daha pet açacağım. Belki güçlü bir şey gelir ve bayağı hızlı bir şekilde kazanmaya başlarız. Ne geldi? Yine noob geldi. Noob'u takalım abi. En azından ekstra güç kazanırız. Şu an mesela bak seviye 9 tsunami geldi. Bunu büyük ihtimal bundan kurtulmak için bayağı bir yukarı çıkmanız lazım. Şöyle yukarı çıktım. Evet, şu anda kurtuldum. Yani çok da yukarı çıkmanıza gerek yokmuş. Kurtulamamışım bu arada. Nasıl vurdu bilmiyorum ama hemen vurdu. Şöyle abi gideceğim, biraz daha win kasacağım. Galiba 3000'e ulaşınca bir sonraki dünyaya geçebiliyoruz. Acaba bir sonraki dünyanın olayı ne? Yani daha büyük tsunamiler vesaire mi geliyor? Şöyle hemen yeniden koşacağım. Hatta tsunami bana yetişemez büyük ihtimal. Şöyle gittim. Hadi abi yetişemesin. Tamam, çok güzel bitirdim. Şu anda oyun bayağı kolaylaştı benim için. Şuradan ekstra winimizi de aldık. Sero'da bayağı bir fark attık zaten. Robux bayağı bir harcadık. Bu arada ben tek seferde bitirdim ama bana niyeyse 2 tane win verdi. Neyse beleş abi. Beleş winimi de alırım buradan. Şöyle buradan ne geldi? İtfaiye geldi. Hatta 2000'e de bir tane yumurta varmış. Bir sonraki sefer onu açarız. Umarım şu Epic'ten vesaire gelir. Ne geliyor abi? Umarım noob gelmez. Aha, polis geldi. Polis ne? 17.5. Hemen abi şöyle bunları takalım. 1.3x ve 1.2x. Şöyle biraz hız kasacağım abi. Seviye 5'e çıkmaya çalışacağım. Seviye 5'e çıkınca bildiğiniz üzere daha fazla kazanıyorsunuz. Yani oyunda normal koşunca çok az kazanıyorsunuz ama eğer koşma makinesinde koşarsanız daha fazla kazanıyorsunuz. Şöyle seviye 5'e geçtik mesela, bak şu anda saniyede 56 kazanıyorum. Hatta bir şey ben yandan 10x speed'de alıyorum abi. Bunu da alayım, maksimum hızımızı kasalım zaten. Baksana Sero'ya bayağı bir fark attık. Artık daha da fark atabiliriz. O bu arada bir sonraki 50x. Sero 50x alsam mı? Şu an ben 3000 hızdayım. Sero'ya bayağı bir fark attım. Baksana Sero'nun koşu makinesi şu anda bildiğin ilkel makine. Orta çağdan kalma, benimkisi ise şu an gelecekteki makine. Şu anda mesela seviye 6'ya da geçtim. Saniyede 200-200 kazanıyorum abi. Çok güzel. Zaten oyunu direkt bitiririm diye düşünüyorum. Şöyle bir seviye 7'ye geçeceğim. Ondan sonra bir deneyeceğim. Bak burada köpek yumurtası vesaire de var. Hatta oyunda bayağı bir dünya var. 3 tane dünya var. Bu videoda bütün dünyaları tamamlarız herhalde. Şöyle seviye 7'ye geçtik. Şu anda 300-300 kazanıyorum ve 10k hızım var. Bence direkt şu an bitirmem lazım. Şöyle bir deneyelim. Oo, bayağı hızlandık bu arada. Şu an direkt bitirebilirim. Ama tsunami yine vuracak abi. Bundan kurtulma yok mu ya? Şöyle zıplasam tsunami'nin üstünden vesaire geçsem yok mu abi böyle bir şey? Hemen şuradan ekstra winimizi de alın, bir tane win. Ama bir tane win şu an çok az ya. Ben gideceğim abi 3000 kasıp sonraki dünyaya mı geçsem acaba? Ya da gidelim bir yumurta açalım, ondan sonra geçeriz. Şöyle bir win daha aldım. Hızlı bir şekilde yeniden koşuyorum. Şöyle tsunami geldiği zaman bir tık yüksek bir yere çıksanız zaten sıkıntı yaşamıyorsun. Ama dur, çıkamadım. Çıkamadım. Tsunami gelme. Tsunami anında tsunami'yi böyle atlattık. Hemen abi şöyle bir daha gittim ama bu yine vuruyor ya. Bu tsunami ne zaman gidecek artık? Aa, aşağı düştüm. Hayır. Hayır, aşağı düştüm. Düştüğüm için bütün yol boşa gitti. Buradan hatta Robux'la hız vesaire de alabiliyor musunuz da. Ben zaten 50x hız aldım. Onunla çok hızlı bir şekilde hız kasıyorum. Tsunami yeniden geliyormuş da tsunami büyük ihtimal benim hızıma yetişemez. Şöyle ben geldim. Hadi yetişeme yetişeme, çok güzel. Hadi hadi. Abi çok hızlı gittiğim için merdivenden sekiyorum artık. 2000 yaptık. Şurada hemen bir tane Builderman yumurtası açalım. Bakalım bundan ne gelecek. Buradan bir tane top atan adam geldi. Bakalım gücü ne kadar? 1.9x. Bayağı iyi bu arada. Kim bilir 3000'deki nasıldır? Şimdi gideceğim 3000 için biriktireceğim. Hatta burada bak istersem seviyeyi geçebiliyorum. Yani Robux'a direkt seviyeye geçebiliyorsunuz. Şu an zaten baksana bir tsunami gelene kadar direkt hızlı bir şekilde bitirebiliyorum. Sero'ya bayağı bir fark atmışız. Sero gel bak yarışalım mı Sero bak. Şu Sero ile şu anda yarışıyoruz. Dur ama tsunami geliyor, hemen şöyle bir yukarı çıkalım. Bak Sero burada görünce aa Sero taktik mi yaptı? Tsunami yakalanmadı. Nasıl oldu o anlamadım. Sero gel bir yarışalım. Tamam bak sen önden git. Sana bir 10 saniye avans veriyorum bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Easy. Çok basit. Çok basit abi. Robux'u basarım böyle geçerim seni. Hemen şuradan 2 winimizi de aldık. Bir win daha alıp buradaki köpek yumurtasını açacağım. Ama bir dakika tsunami geliyor. Tsunami hem de bayağı yüksekte. Umarım bana vurmaz. Tamam vurmadı. Hemen şöyle ilerlemeye devam edelim. Şöyle sona geldik.
Buradan winimizi de aldık. Şurada gideceğim abi. Aa, yeni dünya da açılmış bu arada. Acaba 3000 verip yeni diğer dünyayı mı açsam? Bir dakika, aça bastım. Ne oluyor? Aa, para istiyor benden. 3000 gerekli değil mi? Ha tamam oldu. Mesela ben bu win'i harcarsam bu boşa gitmez umarım. Bir dakika öyle bir deneyeceğim. Rainbow dünyası var. Rainbow dünyası neresi? Aha da burasıymış. Ben bu win'i bir harcayacağım. Bakalım. Aa, burada şey var. Floppa falan var. Umarım floppa çıkarabilirim. Ne geldi? Aa, Black Cat geldi. Siyah kedi geldi. 2.4x veriyor. Şöyle bakayım. Aa, direkt bir sonraki dünyaya geçebiliyorum. Yani bir kerelik 3000 yapsanız yetiyor. Şöyle biraz güç kasacağım abi. İkinci dünyayı da deneyeceğim. Şöyle seviye 8'e de geçtim. Yani şu anda sahnede 1000 1000 kazanıyorum. Çok rahat bir şekilde kasabiliyorum. Aa bak şöyle bir şey çıkarmış. Bu ne ya? Aa, Selo Floppa mı çıkarmış? Bu neydi ya? Bunun adı neydi? Beluga mıydı? Ne bu? Kedi çıkarmış bir tane. Hemen abi ben şöyle ilerlemeye devam edeyim. Bak burada hızım mesela düştü. İkinci dünyaya geçtiğiniz zaman hızınız birazcık düşüyor. O yüzden eskisi kadar güçlü değilim. Selo hatta çok yavaş. Baksanıza Selo şu an normal Roblox hızında yürüyor. Baya baya bir yavaşladı. Benim hızım baya bir fazla olduğu için hatta bir şey mi? Ben de çok yavaşlıyorum ve şu anda yürürken 100-100 kazanıyorum. Yani baya bir az benim için. Burada bir tane adam var. Bu adam mı böyle bir sürü efektli petleri falan var. Direkt bitirdi oyunu. Şuna bak. Ben yine tsunami geldiği için şöyle yukarı çıkacağım tsunami'den korumak için. Hatta şu an seviye 9 tsunami geliyor. Herhalde baya büyük bir şey gelecek. Şöyle geldi. Abi bu ne? Seviye 9 tsunami harbiden baya büyükmüş. Yani çok yukarı çıkmanız lazım ama bana yine vurdu ya. Ben bu efektin gitmesini bekleyemiyorum. O yüzden direkt atlıyorum ve bana yine vuruyor. Baksana bu adam ne böyle ya? Flash mısın be kardeşim? Hemen abi şöyle yeniden bitirmeye çalışacağım. Umarım tsunami gelmez. Tamam bitirdik mi? Bitirdik mi? Tamam güzel. Bitirdik abi. Hemen şuradan 2 winimizi alalım. Artık 2-2 win kazanıyoruz ama buradaki brainrotları ben hala alamıyorum. Brainrot ne ya? Buradaki petleri hala alamıyorum. Şöyle biraz hız kasacağım. Seviye 9'a vesaire geçelim. Şu an mesela seviye 9'a geçtiğim için 2K 2K kazanıyorum. Hatta seviye 10'a vesaire de geçeceğim. Biraz güç kasmam lazım ki daha hızlı bir şekilde bitireyim. Hemen abi seviye 10'a da geçtik. Şu anda 3K 3K kazanıyorum. Acaba bir sonraki seviyeyi beklesem mi ya? Bir sonraki seviyeye de geçelim. Büyük ihtimal o zaman 6K 6K kazanacağız. Şimdi seviye 11'e de geçtim. Şu anda sahnede 5K 5K kazanıyorum ve 200K hızım var. Şu anda herhalde bayağı hızlı bir şekilde bitirebilirim. Hatta Sero yine tur bindirmeye başladık ama hızım yine eski dünyadaki kadar değil. Çünkü eski dünyada bildiğiniz üzere 1000 win alıyoruz ama burada 2000 alıyoruz bitirdiğimizde. Bir şey mi? Tsunami gelene kadar tek seferde oyunu bitirebiliyorum zaten. Gerisi çok önemli değil. Hemen abi şuradan 2000'imizi aldık. Buradan gideceğim abi. 4 win'e buradan bir tane yumurta açacağım. Acaba 4 win'i açmak yerine 6 win'e mi açsam ya? Bence böyle biriktirmek daha mantıklı. Hatta bak burada bayağı garip bir şeyler var. Bu ne böyle? Garip bir adam var. Mitikler bayağı iyi. Bu yumurtanı açacağım. Bak buradan gelenler büyük ihtimal çok güçlüdür. Zaten bir dünya daha var. Bence bu videoda oyunu çok rahat bir şekilde bitirebiliriz. Ama dur, tsunami geliyor. Tsunami'nin gücü kaç ki? Gücü de yazmıyor. Dur bakayım, seviye 6 tamam. Herhalde bitiririz. Hadi abi. Bitirdik mi? Güzel. Bitirdik. 2000'imiz daha aldık. Şuradan hemen 6000'lik yumurtayı açacağım. Bakalım ne verecek abi. Hadi. Lütfen güzel bir şey versin. Bayağı bir çarpan vereceğini düşünüyorum. Aha, cadı verdi. Cadı ne abi? Cadı iyi bu arada. Yani %15 ve 4 katına çıkarıyor. Bayağı bayağı iyi. Hatta 5 pet takabiliyormuşum. 5 pet de taktım. Hızlı bir şekilde yeniden o yola çıkacağım. Şu anda aslında çok daha hızlı bir şekilde şey kasacağım da seviye 10 şey geliyor. Neydi bu? Tsunami geliyor. Bir dakika, umarım beni yıkmaz. Tamam, seviye 10 tsunami'yi de atlattık. Hatta Selo uçurdu galiba. Selo mu? Yok, bu başka bir adammış ama beni de uçurdu ya. Ben bunu hep unutuyorum. Şu anda Selo da bayağı hızlandı bu arada. Yavaş yavaş bana yetişmeye başladı. Hatta Selo benim kadar hızlı neredeyse. Selo nerede böyle ya? Baksana yukarıdan görebiliyorsun zaten. Hemen abi şuradan 2000 daha aldık. Ben biraz hız kasacağım ya. Çünkü bu yeni çıkardığım pet büyük ihtimal çok güçlü. Onunla çok hızlı bir şekilde hız kasabilirim. Şöyle seviye 12'ye de geldim zaten neredeyse. Seviye 12'de şu anda bana Saniyede 14K veriyor. Seviye 13'e de geçeceğim. Hatta amacım 1 milyon hız yapmak. 1 milyon hız yapmak zaten o kadar uzun sürmez. Büyük ihtimal 1 dakikaya 1 milyon hızım olur. Şöyle seviye 13'e de geçtik. Zaten 1 milyon hıza da çok az kaldı. Şu anda saniyede 23K kazanıyorum. Rahat bir şekilde 1 milyon hız yapacağım. 1 milyon hızla herhalde burayı direkt bitiririz diye düşünüyorum. Çünkü önceki hızımın 5 katı olacak. Bak Selo mesela ilk dünyada hızlı win kasıyormuş. O da mantıklı aslında. Mesela çünkü şu anda Selo ikinci dünyada çok hızlı bir şekilde hız kastan dolayı ilk dünyayı direkt bitirebilir. Ama bana öyle bir şey gerek yok. Hatta ben konuşurken seviye 14'e geçtim bu arada. Hazır abi seviye 14'e de geçmişken bari 2 milyon yapalım gücümüzü. Ben büyük ihtimal 2 saniyede falan bitiririm burayı. Hatta bak Selo bizim az önce kullandığımız neydi bu? Yeri daha yeni geçti abi. Daha ilk dünyada kullanıyordum ben onu. Daha yeni geçti. Bu oyun harbiden bayağı bir pay to win. Tamam, 2 milyon gücüm oldu. Hemen hızlı bir şekilde bitireceğim. Ama yani 2 milyon gücüm olsa da hızda çok bir fark olmuyor. Yani her türlü tek seferde bitirebiliyorum. Tsunami gelene kadar bir kere win alabiliyoruz. Şuradan hemen 2000 daha aldım. Gideceğim abi, biraz win'imi biriktireceğim. Çünkü bir sonraki dünyaya geçmek için benden 15 win ne istiyordu. Onu kasmaya çalışacağım. Ama yumurta kasarsam daha hızlı bir şekilde hızla kasabilirim ya. Bence direkt yumurta açmak daha mantıklı. Hemen abi şuradan win'imizi de aldık. Şuradan bir yumurta daha açacağım. Umarım buradaki Unreal Pet vesaire gelir. Ne geliyor abi hadi. Aha, iskelet geldi bu arada. İskelet en iyilerden. Ama çok da güç farkı yokmuş yani. İskeletin şansı %6 ama aradaki fark 0.2. Ben bütün brainrotlarımı acaba bunlardan mı yapsam? 4x'lik mi yapsam? Bayağı mantıklı bence. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimal çoğunuz fark etmiştir. Bu videoda sesim bayağı bir kısık. Çünkü yani hastalandım ve sesim bayağı bir kısık. Ama sizlere video istemem gerektiği için bu videoyu kısık sesle çekiyorum. Umarım beni anlayabilmişsinizdir. Şöyle burada oyunda 5 tane pet takabiliyoruz. O yüzden bir 30 tane win vesaire kasmaya çalışacağım. Zaten bütün petlerimi en güçlü yaptıktan sonra çok rahat bitirebilirim diye düşünüyorum. Hemen şuradan tırmanalım abi. 2 winimiz daha aldık. Bir pet daha açıyorum. Zaten güçleri çok yakın birbirine. O yüzden ne çıktığı çok önemli değil. Unreal çıksa bile büyük ihtimal onda güç çok değildir. Hemen cadı çıktı abi. Hemen şu cadıyı takalım. Hepsini 4x yapacağım. Ondan sonra sonraki dünyaya geçebiliriz. Hatta biraz hız kasacağım abi 4x yaptıktan sonra ki sonraki dünyada çok yavaş olmayalım. Hemen abi şuradan 2 winimizi daha aldık ama bir dakika, tsunami gelecek galiba. Birazdan tsunami gelmesi lazım. O yüzden şöyle bir dikkat edelim. Hop, hemen geldi tsunami. İlk önce abi tsunami'nin geleceğini söylüyor. Sonra seviyesini söylüyor. Yani ona göre hesaplayabilirsiniz. Seviyesini söylediği zaman gidin abi saklanın. Yukarı bir yere çıkın. Hemen abi şuradan bir win daha aldım. Bak mesela tsunami geliyor diyor şu anda ama seviyesini söylemedi. Ben büyük ihtimal seviyesini söyleyene kadar son yere geleceğim. Aha da geldim mesela ve oyunu bitirdim. Şöyle abi hemen 2000 daha aldık buradan. Bir yumurta daha açıyorum buradan. Ne geliyor abi buradan? Vampir geldi. Tamam, vampirin gücüne kadar 4x. Yani baksana güçler arasında çok bir fark yok. Şöyle bir tane daha 4x'lik alacağım. Ardından zaten bir sonraki dünyaya geçeceğim. Bir sonraki dünyaya geçmek için de bizlerden 15.000 istiyor. Şimdi bir dakika, ben biraz hız mı kassam? Şu anda saniyede kaç hız veriyor bana? Oo, 82K, hatta 150K hız geliyor neredeyse. Hatta seviye 16'ya da geçeyim ki daha hızlı bir şekilde bitireyim. Şu an mesela oyalanıyorum biraz. Aa, Sero bana mı yetişmiş? Aa, Sero'yla aynı şeyi mi kullanıyoruz? Yo, sadece renkleri aynıymış. Bir yandan Sero bana nasıl yetişmiş? Vallahi bayağı bir şaşırdım ama maalesef yetişememiş. Ben 10 milyon güç yapacağım bu arada. Yani şu anda bir saniyede bitirmem lazım. Flash gibi olmam lazım. Hatta bu ne abi? Böyle bir lavlı bir yer falan oldu. Sero 200-200 mü kazanıyor? Ben şu anda 200-200K kazanıyorum bak. 200K kazanıyorum. Sero saniyede 200-200 kazanıyor. Yani aradaki farkı öyle anlatayım. Hatta benim 10 milyon olacak. Şöyle bir seviye 17'yi de olayım. Belki 20 milyon bile yapabiliriz.
Şöyle bir sonraki koşu bandına da geçtim. Buradan 350k veriyor. Çok güzel abi. Hatta ben gideceğim abi. Kendimi 20-25 milyon yapacağım. Bir sonraki koşu bandına da geçmek istiyorum. Ben bu gidişle 50 milyona kadar gideceğim zaten. Hemen abi şöyle seviye 18'e geçtim. Şu anda 500k 500k kazanıyorum. 25 milyonda salacağım abi. 25 milyonda hemen gideceğim. Win kasmaya geçeceğim. Hatta bayağı bir garip bir şey oldu bu. Baksanıza. Bayağı bir değişti. Hatta 30 milyon olsun abi. 30 milyon. 30 milyon nasıl alalım? Şöyle 30 milyon oldu abi. Hemen hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım da hızımda çok bir değişiklik olmadı yani sanki. Eski hızımla neredeyse aynıyım. Şöyle hemen mesela bak hızlıca gidiyorum abi. Yani bir şey diyeyim mi? 2 milyonla 30 milyon arasında hiçbir fark yok. Aynı sürede bitiriyorsunuz oyunu yani çok da hızlanmıyorsunuz. O yüzden yani 2 milyondan sonrasında kasmaya gerek yok bence. Gidin abi win kasın, bir sonraki dünyaya geçin. Baksana aynı sürede bitiriyorum yani oyunu bitirdiğim süre şu anda değişmedi. Hemen abi şunu da aldık. Bir tane pet var değiştirmediğim, hemen buradan bir tane pet açıyorum ve onu da değiştirelim abi. Bütün petim oyunun en güçlü petinden olsun şu anda. Vampir geldi. Hemen abi şu vampiri de koyalım. Selo mesela bak bende aynı süreyle bitiriyor. Bir dakika deneyelim mi? Gel bir aynı sürede bitiriyor muyuz? Bir dakika bu tsunami gitsin abi. Senle bir yarışalım. Bakalım aynı sürede mi bitireceğiz? Hemen abi şöyle Selo'yla bir yarışalım. Abi Selo'yla aramızda çok fark varmış. Selo galiba şeyi kastetmiş. Yani 2 milyonla 30 milyon arası nasıl aynı olabiliyor? Yani çok bir fark yok bence. Yani siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Bence hiçbir değişim yok. 30 milyon kasmakla hiç uğraşmayın bu oyunu oynarsanız. Hemen abi şöyle kasmaya devam edelim. Şu anda bir sonraki dünya için 15.000 kasmam gerekiyor. 15.000 kasmaya çalışacağım. Zaten 2000 2000 kazanıyorum. 15.000 mi istiyor? Bir dakika bakayım. Evet 15.000 istiyormuş. Şöyle açmaya çalıştığımı görün bakın. Robux istiyor. Hatta Robux'la da açabiliyoruz ya. Bu oyun ne kadar pay to win bir oyun. Yani bildiğin Robux kazanmak için yapmışlar. Şöyle bir dakika tsunami gelecek. Ben bu tsunami geldiğinde mesela tramboline zıplarsam olur mu diyecektim de abi direkt geldi ki. İnsan gelirken bir haber verir ya. Davetsiz misafir. Baksana Sero da yere düşmüş. Sero sana ne oldu oğlum, ne oldu? Tsunami yokken durduk yere yere düşmüş. Şimdi bir dakika bak tsunami geliyor. Ben tam seviye geldiği an tramboline zıplayacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Şöyle zıpladım mesela. Geldim. Aha zıpladım bir şey. Bu arada işe yarıyor. Eğer tramboline zıplarsanız işe yarıyor. Hayır işe yaramıyormuş. Abi bu nasıl bir şey ya? O zaman niye trambolin var ki orada? Beni bildiğin uçurdu şu anda. Hemen abi ben şöyle uzatmadan oyunu bitireyim. Ve ardından son dünyaya geçeyim. Yani oyunu bitirmek bayağı bir kolay oldu. Ama bu tsunami hala bana çarpabiliyor yani. Tam onun saniyesini ayarlamanız lazım. İşte seviyeyi söyledikten sonra hızlı bir şekilde yukarı bir yere tırmanacaksınız ve tsunami'den korunacaksınız. Bak mesela tsunami geliyor diyor şu anda. Yarı yolda ilerliyorum abi. Seviyeyi söylediği an duracaksınız. Bak mesela şu an seviyeyi söyledi ama ben durmayacağım. Durmak yok abi. Ben zaten bitirdim herhalde. Evet bitirdim. O anda abi bir şey mi? Son saniyede kurtulmuşum. Hayır ya. Beni uzaya yolladı abicim. Ben sondaydım ya. Ben nereye yolladım? Ben nereye geldim böyle? Baksana Selo ile aynı yere geldim. Hemen abi şuradan 2000 daha aldım. Son 4000 kaldı. Sonraki dünyaya geçebileceğiz. Ama Selo maalesef sonraki dünyaya gelemeyecek çünkü Selo biraz gerimde kaldı benim. Selo'nun bana yetişmesi için bir fırın ekmek vesaire yemesi lazım. Baksana şu an çalışıyor. Çalış çalış çalış. Bana yetişeceksin oğlum. Yaşın geçiyor, çalış. Zaten bunu da bitirdikten sonra gör bakın 15 winimizde olmuş olacağız. Hemen abi şuradan aldık winimizi ve bir sonraki dünyaya geçebiliyoruz şu anda. Aha da yeni dünyaya geçtik. Yeni dünyadaki yumurta burada 8 win istiyor. Hemen abi şu en iyi yumurtadan açacağım. Bir dakika, hemen en iyi yumurtadan açalım. Bu dünyayı da kolayca bitiririz herhalde. Açtım abi, buradan mağara adamı çıktı. Mağara adamının gücü kaç? 5x'miş. Yani çok da güç farkları yok ama en azından daha iyiler. Şöyle bir daha açayım, belki egzotik vesaire çok iyidir. Ne geldi mesela buradan? Hadi abi egzotik gelsin. Aha kovboy geldi. Kovboyun nadirliği ne bir dakika? Kovboy. Kovboy nerede? Kovboy 25. Tamam. Çok da fazla değilmiş. Bu arada şöyle bir şey diyeceğim. En kötüsü 5.2. Ondan sonraki 5.3. Sonraki 5.4.
5, 6, 7 diye gidiyor. Yani güçlerin arasında neredeyse hiçbir fark yok. Bütün petlerinizi en güçlü pet yapın, size yeter. Şu anda bu arada bir şey diyeyim mi? Benim geçen dünyayla hiçbir farkım yok. Ben direkt çok rahat bir şekilde bitirebiliyorum oyunu. Sadece kazandığım win arttı. Yani herhalde ben bayağı bir hız kasmışım ki diğer dünyada bile bu hız bana yetiyor. Hemen abi şöyle oyunu bitirdik. Hatta bak şu anda başarımı aldım ve sonraki dünya var mı bakayım? Evet. Sonraki dünya sonradan gelecek diyor. Ben şöyle bir geri gitmek istiyorum. Bir dakika, benim dünyam kayboldu. Beni gitti oyunun başına attı. Şöyle bakayım başka yapacağım bir şey var mı? Neyse bari gideyim bütün petlerimi oyunun en güçlü petlerinden yapayım. Bir de acaba bu koşu bantlarının bir limiti var mı? Ona da bakmak istiyorum. Eğer limiti varsa onun da sonuna gelmek istiyorum. Şöyle abi hemen 3000 daha aldık buradan. Şöyle 3000 daha geldi, hemen hızlı bir şekilde buradan yumurtadan açacağım. Bakalım ne kadar güçlü bir brainrot verecek bize. Abi ben yine brainrot deyip duruyorum. Artık eskiden Pet Simulator vardı. Her şey pet derdik. Şu an brainrot diyoruz ya. Bu da görün bakın 14.6 olmasına rağmen 5.4x veriyor. Yani söylediğim doğruymuş aslında. İşte en nadiri çıkarmanız vesaire hiçbir önemi yok. Herhangi bir tane çıkarsanız yetiyor. Yani aradaki fark 0.1x vesaire. Toplasanız 1x bile etmez. Hemen abi şöyle oyunu bitirmeye devam ediyorum. Zaten şu anda amacım dediğim gibi hepsini 5x yapmak ve oyunun en güçlü petlerini aldıktan sonra bayağı bir güç kasmaya çalışacağım. Bir dakika, ben tramboline zıplayarak geçmeye çalışacağım. Umarım başarabilirim bunu. Hadi abi bir kere zıpladım. Bir kere daha zıpladım. Hadi. Hadi oldu mu? Abi sonda vuruyor bu arada. Sonda nasıl oluyorsa vuruyor her türlü trambolinde zıplasanız bile. Yani illa yüksek bir yere çıkmanız lazım. Burada da yüksek yer çok yok yani. Bir kayalık vesaire var. Onun dışı çok yüksek yer yok. Hemen şuradan bir daha tırmandık ve bir daha bitirdik oyunu. Şuradan bir yumurta daha açalım. Zaten son iki tane pet kaldı değiştirmediğimiz. Umarım bu egzotik vesaire gelir. Bakalım onun da gücüne bakarız diyecektim. Yine mağara adamı geldi. Son zaten ilk kere bitirmem kaldı. Ondan sonra herhalde bayağı bir hız kasacağım da. Hızın çok bir etkisi olduğunu düşünmüyorum ben şu anda. Çünkü zaten oyunu direkt bitirebiliyorum hızlıca. Hemen abi şöyle oyunu bitirdim. Tam olarak 8 winim olacak ve şuradan hemen bir tane yumurtayı açıyorum ve bütün petlerimi oyunun en güçlü peti yapmış oluyorum. Ne geliyor abi? Cowboy geldi. Tamam, Cowboy işimizi görür. Şöyle hemen Cowboy'u da koyduk buraya. Bir dakika, şu an hız kasmak istiyorum abi. Bakalım ne kadar hız kasacağım. Şu anda saniyede 1 milyon kazanıyorum. Seviye 20'ye geçeceğim birazdan. Acaba seviye 20 son mu yani? Bu oyunun sonu var mı? Onu da bayağı bir merak ediyorum. Yani mesela ben milyar güç yaparsam ne olacak? Onu da bayağı bir merak ediyorum. Bakayım seviye 20'ye geldim şu anda. Seviye 20'ye geldim ve galiba devam var. Çünkü görün bakın bar devam ediyor. Aa, Sero yanıma gelmiş bu arada. Helal be Sero. Sero sen şu an sahnede kaç kazanıyorsun bir bakayım. Söyle bir. Sero sahnede 450 kazanarak buraya mı gelmiş? 450K mı yoksa 450 mi? 450. Abi nasıl? Ben mesela şu anda sahnede 2 milyon kazanıyorum ve Sero ile aynı dünyadayım. Bu oyunun adalet dengesi yok abi. Şöyle bakayım seviye 21'e geçeceğim. Ben gücümü 1 milyar yapmak istiyorum. Bir dakika. 1 milyar yapınca acaba gücüm ne kadar değişecek? Şu an seviye 21'e geçtim ve hala devam ediyor. Bak Sero 1K kazanıyor diye seviniyor ya. Ya yazık garibana. Ben sahnede 3.7 milyon kazanıyorum. Yani kaç kat oluyor? Şöyle bir düşüneyim. Galiba 3700 katı oluyor. Sero'nun şu anda 3700 katı kazanıyorum. Şöyle seviye 22'ye de geçeceğim. Yani 300 milyon gücüm oldu şu ana kadar. Sahnede büyük ihtimal 5 milyon vesaire kazanacağım. 6 milyon kazanıyorum bu arada. Bu efektler ne böyle? Baksana efektlere bak. Baya baya garip efektler olmaya başladı. Bak Selo'nun dediğine bak. Selo 130k ile buraya geldi. Ben 400 milyon ile. Senden daha iyiyim diyor. Kardeşim benden daha iyi olsan hızımı geçersin. Hadi geç. Hadi geç. Görelim, geç bakayım. Öyle buraya gelmekle olmuyor. Buraya zaten herkes gelebilir. Yani bildiğiniz üzere oyunu bitirmeniz için hız vesaire gerekmiyor. Yani hızınız en düşük olsa bile oyunu bitirebilirsiniz. Ama hızınız yüksek olursa daha hızlı bir şekilde bitirirsiniz. Şöyle seviye 23'e geçtim. Şu anda ne kadar kazanacağız bilmiyorum. Bu arada yabancı bir tane adam da yanımıza geldi. Şu anda bildiğin spor salonunda koşu bantları olur ya yan yana. Öyle abi 3 kişi şu anda antrenman yapıyoruz. Hatta bak şu an ben sahnede 10 milyon Kazanıyorum. 10 milyon ya. Şu yanımdaki adam mesela bana göre çok gelişmişti. Oyunu 2 saniyede bitirebiliyordu. Ben şu anda o adama fark attım. Bak adam mesela şu anda 16. koşu bandında, ben şu anda 23'teyim. Hemen abi şu anda gücüm 1 milyar oldu bu arada. Yani 1 milyar gücü ulaştım. Şöyle bakayım, seviye 24'e de geçeceğim. Ardından 1 milyar gücü test edeceğim. Seviye 25'te gelip bitiririm herhalde. Gel yarış yapak mı diyorsun? Ne diyorsun? Gel tüm dünyalarda yarışak diyor. Tamam bekle. Şöyle bir son yere geçeyim. 24. geçeyim. Hatta ben biraz daha çalışacağım. Bekle. Seninle dövüş için bayağı bir iyi hazırlanacağım. Şu anda sahnede 16 milyon kazanıyorum. Herhalde bunların bir sonu yok bu arada. Şöyle bak, şu anda gücüm neredeyse 2 milyar olacak bu arada. Ben 1 milyar demiştim ama yani 2 milyarla benim bu oyunu bir salisede bitirmem lazım bak. Saniye bile değil. Salisede bitirmem lazım normalde ama büyük ihtimal yani çok hızlı bir şekilde bitiremeyeceğim. Bakalım deneyeceğiz birazdan. Şu anda bak mesela 2 milyar gücüm oldu. Şöyle seviye 25'e geçeyim bakalım bir göreceğiz. Şu an sahnede 16 milyon kazanıyorum. Büyük ihtimal seviye 25'e geçince 25 milyarım olacak. Şöyle bak seviye 25'e geçtim ve şu anda abi gözükmüyor bile. Kuşu bandım şu anda yok oldu ve sahnede 26 milyon kazanıyorum. Şöyle gücüm abi 2,5 milyar olsun. Bakalım gücümü deneyeceğim. Şu an hızlandım bu arada bak. Biraz hızlandım ama hani öyle ahım şahım değil. Şöyle bir dakika bitirmeyi deneyeceğim. Yani bir şey diyeyim mi? Güçte hiçbir değişikliği yok. Yani 2 milyar güç kastım. Hiçbir şey değişmedi. Bu ne abi böyle? Bu oyunda hiç güç kasmakla uğraşmayın. 2 milyar güç kastım bak. 2 milyar. Milyar milyar. Milyonun da üstü. 2 milyar güç kastım ve o kadar da hızlı değilim. Tamam o zaman seninle yarışalım bak. Eğer ben kazanırsam 10 video gelmek zorundasın. Ama sen kazanırsan sana ne vereyim? 9 efektli kivi bulacağım sana. 9 efektli kivi, tamam mı? Hadi abi bak başlıyoruz. Bekle şu tsunami gitsin. Bak bak bir de çalışmaya başlıyor. Bütün boşlukları değerlendiriyor. Bire bas diyor. Bastım abi, ne oldu? Aa bak beni geçmeye çalışıyor. Oğlum. Oğlum. Bak şu anda bak gözüm kapalı gidiyorum. Bak gözüm kapalı bak sağa gidiyorum şu anda. Abi çok iyi ilerliyoruz galiba. Bir dakika. Şöyle çok iyi ilerliyoruz. Şu anda Selo'yu geçtim abi. Gözüm kapalı bak. Şu anda hiçbir yere bakmıyorum. Gözüm kapalı rastgele gidiyorum. Büyük ihtimal Selo'yu geçerim abi. Gözüm kapalı bak. Hiçbir türlü gözümü açmıyorum. Şu anda Selo'dan önde miyim? Bir dakika. Şöyle bir gözümü açıp bakacağım. Abi bir şey mi? Selo en başa gitmiş. Selo gözüm kapalı senden daha iyiyim ya. Gözüm kapalı bak. Bak yine gözümü kapayım mı bak. İzliyor musun? Gözüm kapalı. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Klavyeye rastgele basıyorum. Ve ahanda oyunu bitirdim. Selo. Fark edin oğlum. Bundan sonra 10 videoya gelmek zorundasın. 10 tane brainrot yazdım sana. 10 brainrot videosunda listeye yazdım seni. Bak Selo yine bitiremedi bu arada. Tsunami yine Selo'yu ittirdi. Ta oyunun en başına gitti. Bak ilk dünyaya gel diyor. Bekle. İlk dünyaya da girelim. Gel. Gel bekle. İlk dünyaya gidelim bakalım orada kapışalım. Ben ilk dünyada daha da hızlıyımdır bu arada. Şöyle bir deneyeyim bir şey mi? Hızım aynı ya. Yani ilk dünyayla son dünyadaki hızım nasıl aynı olabilir? Ben o kadar para kastım. Bakayım oyunda en yüksek hız ne? Abi bu ne? QND, UD, N falan bir sürü hızlar var. Bunlar ne böyle? Şöyle Selo gel bakayım, ne bug'ı buldun hadi söyle. Bire bastım, evet abi yok yine kandırmaya çalışıyor. Oğlum yetişemezsin bak, ben daha hızlıyım ama bir dakika bu dünyada hızımız aynı. Hayır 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 hayır. Hayır tsunami çarptı, tamam Selo da çarptı, Selo da çarptı abi, çok güzel çok güzel. Koş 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 koş. Selo bug buldum, bire bassana Selo bug buldum. Selo bug buldum bir tane, bire bas çabuk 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 hadi. Bitirdim mi? Öndeyiz hocam, öndeyiz öndeyiz. Bitirdik mi? Bitirdik be bitirdik be. İşte Selo'yu yine yeniyorum abi. Senin bir 10 fırın ekmek yemen lazım. Ben aldım diyor ya, he he. Kayıtta gördü herkes kardeşim. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıda like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.